İki bloklu bir sitede yöneticilik yapmaktayım. Daire sakiniyim. Her yıl kendi aramızda yönetici seçiliyor. Yeni yönetici eski yöneticinin borçları beni ilgilendirmez. Ödemesini kendisi yapsın dedi. Doğru mu? Tabii ki yanlış. Böyle bir şey doğru olabilir mi? Maalesef bu yöneticiliği çokça bilmediklerinden kaynaklı, profesyonel yönetimin ne anlama geldiğini bilmedikten kaynaklı bazen kat malikleri kendi arasında yönetim yaptığında bunda karşı karşıya kalıyoruz. Doğrusu şudur. Şimdi diyelim ki sizin alacağınız üç yüz bin T L alacak var. Borcunuz da yüz bin T L ilgili firmalara, temizlik firması, asansör firması, elektrik firması filan. Alacak üç yüz bin T L'yi alıp cebinize koyuyorsunuz. E, yüz bin lirayı ödeyin o zaman. Ama üç yüz bin T L'yi yeni yönetici alıyor, alacakları alıyor ama verecek yüz bin T L'yi vermiyor. Nasıl iş bu? Mantıksız iş değil mi? Borç sizin değil, ilgili sitenindir.